Sana ona dokunma demiştim. Ona zarar veremeyeceksin.
Meryem! Meryem! Meryem buraya gel. Meryem, o adam için mi yapıyorsun bunu? O adam için mi yapıyorsun? Meryem! Aç şunu. O adam için mi yapıyorsun bunu? O adam için mi yapıyorsun? Senden nefret etmesinden korkmuyorsun. Ona bir şey olmasından mı korkuyorsun? O kadar mı çok seviyorsun?
Sen Meryem'i beni öldürmekle mi tehdit ediyordun?
Yeter! Yeter!
Ne yeter? Ha? Bırakayım birilerini öldürmeye devam mı etsin? Bırakayım seni tehdit etmeye devam mı etsin Meryem?
İzin veremem. Onun için değmez.
Çekil! Çekil!
Savaş. İtiraf edeceğim her şeyi. Telefonumu ver. Ver şu telefonumu.
Ne yapıyorsun?
Anlatacağım her şeyi. Ama böyle olmaz. Burcu'yu arayacağım.
Burada anlatacaksın.
Hayır. Burcu gelecek. İkiniz birbirinizden uzak duracaksınız ancak öyle.
Bu pislik buradan çıkarsa kurtulur. Ama bu sefer kurtulamayacak.
Savaş.
Gel buraya.
Savaş. Hayır. Hayır. Kendine bunu yapmana izin veremem.
Meryem çekil!
Hayır.
Çekil!
Hayır.
Artık kimseye zarar veremeyecek bu pislik. Çekil!
Savaş lütfen.
Öldüreceğim seni. Eninde sonunda öldüreceğim seni.
Öldürecekmiş. Hale bak. Konuşacaksın, anlatacaksın her şeyi. Çekil! Bu kıza neler yaptığını anlatacaksın hem de kendi ağzınla. Duydun mu beni? Her şeyi!
Savaş hayır.
Seni tutması işine geliyor değil mi?
Hayır lütfen hayır.
Öldürsene beni.
Hayır dinleme onu.
Ben Meryem'e seni öldürecek kadar aşığım.
Dinleme, dinleme onu.
Meryem çekil.
Benim yaptığımı yapabiliyor musun? Hadi.
Dinleme.
Meryem çekil!
Savaş dinleme onu.
Çekil! Çekil!
Savaş! Savaş.
Savaş, Savaş lütfen. Savaş.
Git derini çıkar.
Söz ver bana, bir şey yapmayacaksın. Kendini düşünmüyorsan benim için.
Önce her şeyi öğreneceğim. Sonra ne yapacaksam yapacağım.
Tamam, tamam söz, tamam söz. Polisler gelsin gidelim öyle.
Emniyete giderse yine çıkacak bir yol bulacak oradan. Meryem, git derini çıkar dedim sana.
Çıkar. Çıkar beni buradan, çıkar.
Çekil kenara, açıyorum. Polis ara, güçlüyü ara, gidiyorlar.
Telefonum, telefon.
Savaş! Savaş yapma! Savaş!
Yapma.
Savaş! Savaş ne olur yapma!
Savaş, Savaş yapma. Adam savcı bak, yakalanırsan bitersin. Babanı arayalım, o bir şeyler bulur.
Benim bir babam yok, çekil.
Savaş! Savaş dur! Savaş! Benim hayatımı mahvetti. Seninkini de mahvetmesine izin verme. Sana bir şey olursa, benim yüzümden başına bir şey gelirse lütfen değmez.
Değip değmeyeceğine ben karar veririm.
Söz vermiştin. Sana bir şey olmayacaktı. Sen bana sözlerini hep tuttun lütfen.
Yeter Meryem.
Savaş!
Yeter.
Savaş yapma! Savaş yapma! Savaş! Savaş dur! Savaş! Ara diyorum sana güçlüyü.
İn aşağı.
Savaşın yerini Oktay'a sen söyledin.
İn dedim.
Ver şu telefonunu.
Ya, İn dedim.
Aç şunun şifresini. Aç! Aç dedim sana. Ya ne bekliyorsun hala? Gitsene peşlerinden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.